Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yazılım biliminin birkaç tane ana başlığına değineceğiz. Bunların üzerinde ben temel olarak geçtim. Sizler bunları isterseniz kendiniz araştırıp daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. İlk önce makine nedir? Makine ne işe yarar? Buna değineceğiz. Sonrasında bilgisayar nedir? Bilgisayar ne işe yarar? Buna değineceğiz. Sonrasında yazılım nedir? Yazılım ne işe yarar? Buna değineceğiz. Dördüncü olarak işletim sistemi nedir? Ne işe yarar? Buna değineceğiz. Düşük seviyeli, yüksek seviyeli yazılım ne demek? Buna değineceğiz ve son olarak da junior, mid level ve senior level ne demek? Bunlara değineceğiz. Makine nedir? Makine ne işe yarar? Makine herhangi bir enerji türünü başka bir enerjiye dönüştürmek, belli bir güçten yararlanarak bir işi yapmak veya etki oluşturmak için dişliler, yataklar ve miller gibi çeşitli makine elemanlarından oluşan düzenekler bütününe denir. Otomobil, tekne ve uçak gibi çeşitli taşıtlar, bilgisayarlar dahil ev ve ofisteki cihazlar, bina, hava işleme ve su işleme sistemleri, tarım makineleri, e, takım tezgahları, fabrika otomasyon sistemleri ve robotlar bazı makine örnekleridir. Makine temel olarak aslında bizim işlerimizi kolaylaştırmaya ve bizim bu enerjiyi depolamamıza sağlayan şeylerdir genel olarak. Mesela bir vinç düşünün. Orada kocaman mesela sallıyorum üç yüz kilo çimento var. Bunu bizim binanın tepesine taşımamız lazım. Nasıl taşıyacağız? Makine kullanacağız. Ee, ne alaka derseniz şimdi bizim videomuzda bilgisayar da bir makinedir. Buna değinmek istedim. Bilgisayar nedir? Ne işe yarar? Sayısal olarak çalışan, dışarıdan aldığı verilerle mantıksal ve matematiksel işlemler yapan, yaptığı işlemlerin sonucunu saklayabilen, sakladığı bilgileri istenildiğinde ulaşılabilen ve geri verilebilen makinelere bilgisayar denir. Ana masaüstü bilgisayar parçaları arasında işlemci C P U, bellek RAM, sabit disk veya S S D depolama birimi, anakart güç kaynağı ve grafik kartı bulunur. Bilgisayarlar temel olarak bizim hesaplarımızı yazmam, yapmamız için oluşturuldu başta. Sonrasında e, ülkeler kendi sistemlerinde kendi de, e, verilerini alıp işte başka bir bilgisayara göndermek için kullandılar. İnternet gibi şeyleri oluşturdular. Ve bunların şifrelenmesini kırmak için de ayrı olarak bilgisayarlar oluşturuldu. Bilgisayarlar hem şifre kırmak hem de şifre oluşturmak gibi şeyleri de yapmak için başta oluşturuldu. Şimdi de biz bilgisayara kod yazmaya çalışacağız. Bilgisayar bileşenleri: İşlemci, RAM, S S D, anakart, grafik kartı. Bilgisayar bileşenlerinden işlemci bilgisayarın çalışmasını ve sistem içindeki data veri akışını kontrol eden verileri değerlendirip veya veriler üreten elektronik aygıta işlemci denilmektedir. RAM bilgisayardaki veriler için hızlı erişim ve geçici veri depolama sağlamaktadır.
S S D sabit, sabit disklerin yerini alan ve onlardan daha hızlı, kompakt ve güvenli veri depolama aygıtlarıdır. Anakart elektrik akımını alır ve bu akımı diğer bileşenlere ileterek bilgisayarın çalışmasını sağlar. Grafik kartı grafiklerin, resimlerin, filmlerin ve videoların oluşturularak ekrana taşınmasını sağlar. İşlemci bizim işlemlerimizi yapmamızı sağlar. Mesela yirmi ve otuz sayısını girip bunları toplamasını sağlar. RAM dediğimiz şey, mesela bir internet sitesi açtığınız zaman bu internet sitesi e, RAM'inize gelir ve RAM'de depolanır. Bunlar sabit diskte depolanmaz. S S D, S S D de bizim sabit diskte depoladığımız şeylerdir. Sabit disk işte S S D direkt olarak sabit disktir. Mesela bir oyun oynarsanız oyununuzu kaydedersiniz. Sabit diske e, kaydolur. Anakart. Anakartımız da bu e, işlemciyi, RAM'de bunların birbirleri arasında iletişimini sağlamak için var. Grafik kartı grafik kartı da bu işlemlerin ekrana bastırılmasını hızlandırmak ve kolaylaştırmak için vardır. Yazılım nedir? Yazılım elektronik aygıtların belirli bir iş yapmasını sağlayan programların tümüne verilen isimdir. Bir başka deyişle var olan bir problemi çözmek amacıyla bilgisayar dili kullanılarak oluşturulmuş anlamlı anlatımlar bütünüdür. Yazılım için çeşitli diller mevcuttur. Örnek olarak binary sayı sistemi sayısal ve elektronik sistemlerde yaygın olarak kullanılır. Şimdi yazılım dediğimiz şey şudur aslında. Bizim yaptığımız işte bilgisayarın işlemcinin bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunların yapılmasını biz ona anlatmamız gerekiyor. Yazılımda biz bunların ne yapması gerektiğini anlatıyoruz aslında. Temel olarak budur. En temel yazıl işte en temel yazılım binary'dir. Binary dediğimiz şey de elektriktir aslında. sıfır bir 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 sıfır. Şimdi bu elektrik bunun neresinde diyeceksiniz? sıfır elektrik olmayan yere denir. Bir de elektrik olan yere denir genel olarak. Transistörlerle ilgilendiyseniz burada biraz bilginiz vardır diye düşünüyorum. İşletim sistemi nedir? İşletim sistemi veya işletim dizgesi bilgisayarlarda çalışılan donanım kaynaklarını yöneten ve uygulama yazılımları için bilgisayar servisleri sağlayan yazılımlar bütünüdür. İşletim sistemi uygulama yazılımları veya bilgisayar donanımı arasında iletişim iletişimi sağlamaktadır. Örnek olarak Windows, macOS, Linux, Android, iOS. Şimdi bu işletim sistemleri şunlardır. Biz bilgisayara bir şeyler tanımlamamız gerekiyor. Mesela ekrana bir şey bastıracağımız zaman da bir şey tanımlıyoruz. Mesela beyaz rengini tanımlamamız gerekiyor. Belli bir binary kod yazıyoruz, ona göre tanımlıyoruz. İşletim sistemleri bunları kendileri yapıp bize hazır olarak veriyorlar. Mesela biz bir oyun yaptığımız zaman mesela Windows'da çalışıp Linux'te çalışmayan, Linux'te çalışıp Windows'ta çalışmayan oyunlar var. Bunların nedeni e, bazı oyunlar Linux tabanlı oluyor, bazı oyunlar Windows tabanlı oluyor. Bunlar kendi Windows kütüphanelerini işte Windows'un içerisindeki bazı e, anakart işlemlerini kullanıyor. Bazıları da Linux'u kullanıyor. Bundan dolayı aralarında bir uyuşmazlık olabiliyor.
Düşük seviye, yüksek seviyeli yazılımlar. Düşük seviyeli dediğimiz şey makine diline daha yakın olduğundan dolayı biz anlayamıyoruz ama e, makineler daha kolay anladığından dolayı çok daha hızlı oluyor. Mesela en e, yakınlardan biri assembly'dir. Orta seviyeli ikisinin de arasındadır. İkisi de pek iyi anlayamaz. Mesela ne insanlar anlayabilir ne de makineler iyi anlayabilir. C ve C plus plus gibi. Yüksek seviyeli insan diline daha yakın olanlar Python, Java, JavaScript ve C Sharp'tır. Bunları insanlar çok rahat bir şekilde anlayabilir. Çok rahat bir şekilde yazabilir ama bilgisayarlar bunları o kadar rahat bir şekilde anlayamazlar. Bir şey, e, bir yazılım dili ne kadar yüksek seviyeli ise o kadar yavaş çalışır, ne kadar düşükse o kadar hızlı çalışır. Junior, Mid, Senior. Junior developerlar acemi yazılımcı, çırak yazılımcılardır. Mid level developerlar orta seviye yazılımcılardır. Senior developerlar uzman yazılımcılardır. Şimdi junior develop Şimdi junior developer olup olmadığınızı nasıl anlarsınız? E, hiçbir şey bilmiyorsanız junior'sınızdır. Mesela sallıyorum, ben assembly'de junior sayılırım. Neden? Hiçbir şey bilmiyorum. Mid-level developer en azından birkaç uygulama çıkarabilecek kadar biliyordur. Mesela komut sistemi üzerinden çalışan bir hesap makinesi yapıyordur falan da fistan da bu. Ama bunlar da pek aslında junior'a giriyor da mid-level dediğimiz şey arayüzde hesap makinesi, mid-level odur. Senior developer e, bunun da çok şeyler yapabilir. Genel olarak kütüphanelerinde hakim olan kişilerdir. Senior developer olmak için en azından benim düşüncemce bir yazılım diline en azından bir yedi sekiz ay uğraşman gerekiyor. Benim düşüncemce. Herkes için farklı olabilir bu. Evet, bir sonraki videomuzda sizinle Python'un nasıl indirildiğini, Python'un kurulumunu, Python'un I D E'ını, PyCharm kurulumunu ve ilk Hello World komutunu yazmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.